Konuğu Alina Boz. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Çok ürkek gördüm seni.
Evet, sizin gibi profesyonel bir insanın karşısında neden ürkek olmayayım ki?
Ama aşk olsun, burada profesyonellik yok. Eğlenmeye geldik. İyi vakit geçireceğiz. Mutfakta güzel, kolay bir tarif yapacağız yani.
O zaman tüyo alırım aralarda.
Tabii kolayın altını çizdiğimi fark ettin mi?
<laughs> Evet, fark ettim ama çok inanıyorum.
Peki.
Kolay olacak. Eğlenmeye geldim. Şimdiden elenen yarışmacı diyaloglarımı söyleyeyim. Ben buraya eğlenmeye ve çok iyi vakit geçirmeye, hayatımda anı bırakmaya geldim. <laughs> Diyeyim. Şimdiden kendimi eledim.
Sana şunu soracağım. Kendine bir not versen 10 üzerinden mutfaktaki yemek yapma yetenekleri ve becerisi kaç verirsin kendine?
2. <laughs>
Oh, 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 baya baya şeyden girdik.
Tabii tabii, derinlerden gerçekçi.
Peki mesela yemek yapıyor musun?
Kahvaltı hazırlamakta fena değilim. Basit şeyler, daha öğrenci kafası.
Ha tamam, yani bu yapacağımızda zorlanmazsın o zaman.
İnşallah. Adı ne yapacağımız şey?
Ha, bugün aslında güzel bir pırasalı bir tarif yapacağız yani.
Ha tamam, iyi.
Sebzeyle aran iyi değil mi?
Adı kolay, pırasalı bir tarif.
Yani başlangıcı pırasalı ama börek yapacağız pırasalı.
<laughs> Ha, süpermiş.
Değil mi? Kolay böyle.
Börek yapmadım hiç daha önce hayatımda.
Ha harika.
Hiç mutfakla hiç aram yok. Burada şu an ne yaptığım konusunda da en ufak bir fikrim bile yok.
Ya mutfakla hiç orası olmayan bir insana kalkıp da böyle bir börek yaptırmak da gerçekten gaddarlık olabilir ya. Ama ne yaptırsaydım ki? Yapar ya.
Harika.
Yalnız hani böreği biliyorsun hazır yufkadan yaparlar ya.
Hı hı.
Biz kendi hamurumuzu da kendimiz yapacağız.
Harika.
Çok eğleneceksin ama.
Evet, çok istemiştim hep hayatımda kendi hamurumu.
Onun böyle yanında böyle işte ufak tefek bir şeyler falan. Öyle bir şeyler yapacağız yani.
Süper, merakla bekliyorum.
Ya el açması pırasa börek.
Deneyelim.
Deneyeceğiz.
Deneyeceğiz. Ben kendime güveniyorum. Karşımdaki yarışmacı arkadaşıma da başarılar diliyorum. <laughs>
Sen bu programda gelip de böyle gerçekten böyle inanılmaz kötü bir iş çıkaran gördün mü? Olmaz. Niye? Hoca iyi çünkü. Gösteriyor, öğretiyor. Yapamadığı noktada da müdahale ediyor. Bugün tahmin ediyorum ki müdahale edeceğim bir iki nokta olacaktır. Ama alnımızın akıyla çıkacağız. Alinacığım korkma, bendesin. Bence başarıya giden ilk yolda en önemli şey ilk adımı atma cesareti göstermektir.
Hadi bakalım.
O zaman Arda ile omuz omuza başlıyor.
Başarılar. <laughs>
Pırasalı börek ve Alina. Alina başlıyoruz. Hazır mısın?
Galiba.
Pırasa batonları elde ediyoruz. Bunları böyle ortadan ikiye, sonra ortadan dörde olacak şekilde bunu böyle dışarıya doğru birleştireceksin Alina. Anladın mı?
Hayır. Çok zordu. Çok gereksiz bir hareket. Hazır yufka var. Neden suyla unu birleştiriyoruz?
Bak kulak memene. Bak hamura. Üzerine birazcık daha unluyorum. Tamam mı? Ondan sonra bastır it, bastır çek, bastır it. Olduğun yerde böyle dönerek o hamurun açılmasını sağlayamazsın.
Ama bir şey diyeceğim. Ben zaten olduğum yerde değil. Yani şu hareketi yaparken otomatik olarak ben de
Gösterir misin bir daha? Bir kısmı tabağın dışında kalıyor değil mi?
tezgahta kaldı.
Ortadan ikiye doğru ince uzun vaziyette kes. Oradan bakıyorsun, hepsini görüyorum ben.
Hayır canım.
Boylamasına Anladın mı?
Hocam bu kan blurlanır mı? <laughs>
Gerçekten A++ bir börek adeta.
Ben normalde çok titiz bir insanımdır. Şuraya bak. Kaç defa yaptın hayatında bunu?
Bunu herhalde bir 7-8 kere yapmışımdır.
İşte benimki ilk.
Al bak, kendi yaptığında tadına bak.
Bakayım. Tamam. Hiçbir fark yok. Seninki daha tuzlu olmuş hatta sanki, biliyor musun?
Gerçekten ben bu özgüvenin hastasıyım arkadaş ya.